Ya şu Victoria kızlarına bir bakalım mı size? O tek tek bir fotoğrafları gösterelim de e, tarzlara bir bakalım.
Bakalım.
Gecenin bu saati. Artı on sekiz. Artı on sekiz mi oluyor? Artı on üç koyalım ya. Artı on sekiz değil yani. Bütün dünya izliyor. Gösterelim, ilk fotoğrafımız gelsin. Bu hanımefendi, yani ismini bilmiyorum ama herhalde böyle alengirli bir ismi vardır.
Miranda Kerr.
Ambroso falan gibi. Yani buna hani Cat...
Yok yok, Miranda, Miranda.
Miranda mı?
Evet. Çok hoş bir model.
O peki Miranda. Nasıl buldunuz şeyi, tasarımı?
E bu tabii şimdi Victoria's Secret'ın defileleri tamamen şov.
Ha.
Yoksa bir iç çamaşırı bu kadar e, dünyayı harekete geçirmez bu şovu katmasa.
Ha. <laughs> Dünyayı harekete geçirmek derken <laughs> çok kötüsünüz.
Mesut Yar.
Bayce.
Rica ediyorum.
Buyurun.
Yorumu Cengiz Abazoğlu değil siz yapın. Yatak odasına girdin Mesut Yar. Bu orada. Böyle.
Kapıda.
Kaçarım. <laughs> Kaçarım. Hızla kaçarım.
Korumalı korumalı kıyafet bence bu olmalı. Sırtını döndüğü anda erkek asla yaklaşamıyor.
Evet ya, ve o şeymiş, çelik bir kafesmiş abi.
<laughs> Kafesten.
Ya aşkım ruh hastası mısın Allah aşkına, nesin sen ya?
Var mı bir tane daha? Verelim bakalım. Bakayım hepsini tanıyacak mı? Miranda'yı tanıdı. Bu kim?
Yok, bunun yüzünü seçemiyorum ama bu da mesela,
Biraz yaklaştırabilir misin?
Tasarım nasıl? Yaklaştım.
bu da çok hoş şey.
<laughs> Çizme falan olmuş değil mi?
Yok, hepsini tanımam.
Ha.
Ya bu görsel e, yok, tanımıyorum.
Vallahi yaklaştım.
Yok, çıkartamadık. Tasarım da kötü olmuş zaten, geç.
Çıkartamadım. Yok yok, gayet güzel, havalı duruyor yani.
İyi, güzelmiş. Sıradaki gelsin. Bir tane daha tasarlı.
Baksa bu
Ay bu ne?
Aa.
Adriana Lima galiba.
Yani bunu taşıyan, taşıdığı mı tasarım, taşıyan mı tasarım onu bilemiyoruz ama ikisini de değerlendirirsek.
Şemsiye mi ne o kız?
Yok,
Şemsiye.
Şemsiye
Adriana değil.
Değil bu şey, ne Ambra...
bir şey ya.
Aha.
Ambroso.
Neydi? Ambraso mu?
Alexandra,
Alessandra Ambrosio.
Alexandro, evet.
Alexandra
Ambroso, evet evet.
Tamam oldu.
Evet, gayet iyi, gayet iyi.
Ben de kıyafetten anlamam ama hepsini tanırım bunların.
Sen taşı sen taşıyanın e, tasarımını e, yorumla.
Şimdi bu defilede ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bu gerçekten bütün dünya basını takip ettiği bir defile ve her e, oturan bölüme muhakkak birer ikişer kişi yerleştiriyorlar.
Hı hı.
Mesela kız yürümeye başladığı anda onlar alkışa ve çığlığa başlıyor. Diğer insanları şeye, harekete
getirmek için.
Hı hı,
getirsin diye.
Ha.
hı.
Yani o kadar trikleri var ki şeyde.
Şu son fotoğrafı bir daha alabilir miyiz?
Son fotoğrafı bir daha, daha iyisi var elimizde istersen. Daha iyisini alalım.
Çünkü ha şimdi şu bu, bu iç çamaşırından bahsediyoruz değil mi?
Ah, evet. Tasarım.
Hı hı.
Hala.
Tabii.
Şimdi yine <laughs> eldiven var da onun için.
<laughs> Hala. <laughs> O da güzelmiş. Aha.
<laughs> Şimdi yine yatak odasına girdiğinde bu kadına söyleyecek hani neyin olabilir? Yani ne diyebilirsin ki? Hani yağmurdan kaçarken doluya tutuldun gibi bir şey <laughs> söyleyebilirsin.
Yine bir tavan akıyor.
Veya veya benden o şemsiyeyle korunamazsın.
<laughs> Güzelmiş bu. Hakikaten güzel, evet. Victoria kızlarına teşekkür ediyoruz. <laughs> Bize yaptığı katkılar için, programa yaptığı katkılar için. Evet, yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz programımızın.
Çok güzel.
Ee, hemen bir bakalım elimizde neler var. Mesela bir nefes Cengiz'i foto yorumunu hallettik. Karikatürler. Ee, karikatürlere bakalım. İçinde Victoria kızları var. Evet, karikatürlerimiz Ruşen Ertürkoğlu imzalı.
Benzerler.
Benimle uzak yakın hiçbir ilgisi yok. Buyurun, ilki geliyor.
Evet. E, alttaki şu karşı tarafta alttaki hatun da fena değil hani.
Ben
E ben daha güzelim ayol <laughs> diyerek
E ben daha güzelim ayol. E, haklı, kesinlikle doğru.
öyle mi demişim güya?
biz de yüzde yüz katılıyoruz.
Çok karikatürize edilmiş bir şey.
Ve sizden de böyle performanslar bekliyoruz Aydan Hanım.
Ay çok güzel.
Devam ediyoruz.
Evet.
Evet, ne diyor? Taş gibiyim hani.
Ne?
E benim defileye de çıkar mı e, ki bunlar? Hiç Cengiz Bey
Keşke.
Keşke.
yabancı şey kullandınız mı?
Çıkarlar tabii. Ne çıkmayacaklar?
Model tabii kullanıyoruz ama top modeller çok pahalı.
Kullandınız. Pahalı mı?
<laughs> Evet.
Ne kadara geliyor bunların topu?
Ateş pahası.
Ha?
Topu ne kadara geliyor dedi.
Ne kadar mesela bir defile?
Şöyle söyleyeyim, şeyde e, Paris'te yaptığımız şovlarda orada daha rakamları ucuz. Yani otuz kırk bin euro.
Ha?
İstanbul'a geldikleri zaman işte yüz yüz elli.
yüz yüz elli euro.
Ama burada da bu Ö T V, H T V, M T V yani.
Ö T V mi ne?
Bütün T T P'ler.
Hepsi üzerinde. Oho, bir, bir Acun'un yerinde olmak istemezdim abi. Adriana ne kadar paraya gelmiştir kim bilir ya.
Sonra bak onu ödeyebildiğine Acun ne para yapıyor?
Onun bir dostluğu da var ama ben gene de almıştır tabii onlar parasız gelmiyor.
Evet. <laughs> Güzel, harikaymış ya. Peki e, son karikatür görelim. Harika. Ee, ben insan mıyım?
B.
B.
Ne diyor?
Ben de sana onu soracaktım diyor. Harika. Hakikaten Bay J için güzel bulmuşsunuz. Sorar mısınız Cengiz Bey'e, insan mı modayı takip eder, moda mı insanı?
İkisi de birbirine. <laughs> İkisi de birbirine.
İkisi de birbirini kovalarmış efendim. Ve benzerlere geliyoruz. Dünya üzerinde benzerleriniz var. Çocuklar buldu ve bugün yanılmadık ya. Çünkü bir önden baktım.
Dur bakalım.
Gerçekten mi?
Buyurun, iki geliyor. Aydan Şener, Monica Bellucci'ye benzetmişler
Ha, Monica Bellucci.
Aa, doğru
sizi.
Doğru.
gerçekten.
Vallahi doğru.
Hmm.
Yani hani bizim için de böyle.
Gerçekten.
Sizin için de dilerim böyledir.
Aslında yüz hatlar olarak şeye Ashley Judd vardır.
Vardır.
Ona çok benzetirler.
Biz ama Monica kalbimizin
Ama
Gerçekten benziyor.
bir yarısında,
Ama şu,
Monica'ya da
diğer yarısında
evet evet
benziyor.
siz varsınız.
Monica'ya da söylüyorlar.
Monica Bellucci çok etli butlu. Siz çok daha formdasınız bu arada, onu söyleyeyim.
Ha tabii,
Sen
O kilo almış
kesinlikle.
nereden biliyorsun bu kadar?
biraz.
Yakın.
İtalyan.
Bugün gör.
Ben de İtalyanım.
Oo. <laughs> Si. Peki devam edelim.
Ya ben ben kime benzedim merak ediyorum.
Bir bakacağız. Edison
Aa, o kim?
Ha, <laughs> tanımıyorum.
Chen tanıyor musunuz? Bu enteresan.
Fena değil.
Çinli bir modacı oyuncu.
Kim o ya?
Hem oyuncu hem modacı.
Aa.
Gerçekten.
Sizin gibi tam yani şeyiniz.
Evet. Bana ne var biliyor musun?
Meslektaşınız. Ne var?
Ee, çok kısa anlatacağım.
Tabii lütfen.
Kuaförde kız kardeşimle Bülent Ersoy yan yana oturuyorlar. Kız kardeşimin elindeki yüzüğe atlıyor. Ondan sonra ver kız diyor bana elini bakayım, şu çok güzelmiş bu yüzük. Ondan sonra o da ona söylüyor ki Bülent Hanım diyor siz tanımadınız beni, ben diyor Cengiz'in diyor kız kardeşiyim diyor. Çünkü ben de bir iki elbise yapmıştım kendisine. Ondan sonra nasıl tanımadım sizi Japonlar sizi diyor.
Harikaymış. Harikaymış. Ve son olarak Bay J'nin e, benzerini alalım.
Güzel bak.
Bak oraya bir zürafa gergedan fotoğrafı koyduysanız bozuşuruz.
Yapmayız öyle şeyler. Yapmayız, yapmayız. Yapmayız öyle şeyler.
Ee,
Keşke onu yapsaydık.
Aa evet.
George Michael.
George Michael.
George Michael.
Aa, bana sakalı da koymuşsunuz aynısını.
Bay J George Michael. Hey hey hey, tabii ki biraz oynadık üzerinde.
Gözlüklerle. Evet.
Ama
Fena değil, olmuş gibi.
Aa, bu, bu evet.
böyle evet.
Doğru.
Vallahi olmuş.
Sıkı duruyorsun. Bu olmuş.
Şurada çok
Photoshop'lu olmuş.
Tebrik ediyorum Ruşen.
benzemiş, doğru.
Ay, rötuşla mötuşla bir şekilde kendine getiriyorsun.
Wow.
Peki bugünler güzel. Geçiyor ve kırk sene sonrasına geliyoruz. Bakalım o zaman
Anne.
Biz mi o ne oldu?
nasılsınız?
Anne.
Evet, sizi getiriyoruz.
Ay Allah.
<laughs>
Bir zaman tüneline sokuyoruz şimdi. Misafirlerimizi soktuk.
Ee, İnan hayatta böyle bir şey olamaz.
Ya. Aa.
Ay hiç de mümkün değil.
Olmaz.
<laughs>
Olmaz. Olmaz. kırk yıl sonra da olur.
bu, bu, bu canlı yayın, bunu kesin ya.
Aa.
Abi bir zombi olayı
Oğlum
Kamera
var orada.
iki bin elli iki senesinde böyle bir şey olmayacak, söz veriyorum size diyor
mamera falan. <laughs>
Yok.
Cengiz Abazoğlu.
Asla.
Olmaz vallahi.
Ay.
Hiç de olmadı
Vallahi
Ben gene
yani.
bütün nimetlerden yararlanacağız yani.
böyle kalacağım tabii onun için.
Bütün nimetlerden yararlanacağız.
Tabii.
Harika.
Aynen.
Evet, gelelim sıradakine.
Ay acayip bir şey ya.
Ya. <laughs>
Evet Bay J.
Fena değil.
E
Hala
E vallahi hiç
fena, sende
bir karizman var ya.
fena değil.
Ve
fazla bir şey yok.
Ay.
yapmışsın öyle, yanıp gelmiş yani.
Ha beni nasıl şişirdiler öyle, o mümkün değil
Abi benim
Ya işte bu da
olamaz.
yanaklara bakar mısın?
özel bir program. Bununla Ruşen buluyor. Her şeyi Ruşen.
Niye kilo alıyoruz yaşlandıkça?
Ya evet, kilo alıyoruz değil mi böyle yallaşıyor falan.
<laughs> Evet.
Neyse harika olmuş ya. kırk sene sonra her türlü e, kapıyı çalabilirsin.
Sen, sen şimdi böyle
<laughs> Öyle değil.
Ben gene böyle
kaldın. Tabii
Ve Aydan Şener.
çıkarmışım şimdi.
kesin bak gör.
Muhtemelen öyle bir şey çıkacaktır.
<laughs> Dur bakayım ne çıkacak.
Tabii. Olan hep erkeklere oluyor zaten.
Bakalım ne çıktı.
<laughs>
Evet.
Ya bak.
İşte bak.
Peki, bu da
Ee, güzel.
<laughs>
aslında bir bebeklik fotoğrafınızı bulabilseydik onu koyacaktık oraya.
Ya söylemeseydin.
Evet, bu arada bu yaşlanma meselesinde kopyalarımız çıktı.
Ay çok güzel. <laughs>
Gecenin geç saatinde yapıyoruz diye bu işi kimse fikirlerimizi çalmasın, mahreç belirsin, güle güle kullansın.
Yarabbim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bitti.
Bitti mi?
Ay, biz de teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Aa.
Çok keyifli.
İkinci bölüme devam edebiliriz mesela bir ay sonra, bir buçuk ay sonra böyle bir ikinci bölüm yapabiliriz.
Evet.
Çok güzeldi.
E buradayız, çekelim.
Harika.
Hazır. <laughs> Biz gazı
<laughs>
<laughs> Bant yayını
aldık ya.
Harikaydınız.
yaparsın.
Hakikaten çok teşekkürler. Ee, bütün işlerinizde başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ve bu nezleli sesim için özür diliyorum hepinizden.
Yok.
Yani sorularımı tam böyle tam vurgulu soramadığım için.
Geçmiş olsun abi.
Canımsın. Her zaman canımsın.